Herkese merhaba arkadaşlar. Eee, Survival Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz her zamanki gibi. Hop. Arkadaşlar şunu giyelim ve ortaya dalalım abi. Hmm, Ben şu adamı almak istiyorum. Adam bir şeyler aldı diye umuyorum. Gel buraya kardeşim. Bu arada disguise oldum. Buraya gel. Ee, book olarak. Hop. Ee, Tamam bu adamı aldık. Şu adamı da almak istiyorum. Ee, dostum buraya gelin. Ee, siz hepinizi soyunuzu kurutacağım. Falan filan Inter Milan. <laughs> Şuraya gel dostum. Hop. Dostum bunu bunu adam almak almam lazım arkadaşlar. Oo, iyi itemler giydin geri zekalı. Oo, aptal. Bunu giymeyecektin. Kusura bakmayacaksın kardeşim. Öldürmek zorundaydım yani. Hop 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 hop. Arkadaşlar bunları atalım. Hop. Um, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim her zamanki gibi tabii ki de. Um, nasıl yani? Geri döndüm arkadaşlar bu arada. Onu da biliyorsunuz herhalde. Bilmiyorum, belki de bilmiyorsunuz yani. Geri döndüm bu arada arkadaşlar. Artık kanala her gün Survival Games falan gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle like arkadaşlar. Like dört like gelirse dört like. Sevinirim gerçekten. Hmm. Bir tane daha premium çekilişi falan yapacağım arkadaşlar. Onu söylemek isterim. dört like gelirse gerçekten sevinirim arkadaşlar. dört like. Sadece dört like ya. beş like istemiyorum. dört like istiyorum. Falan sevinirse sevinirim, böyle hemen direkt bir daha bir tane, bir tane daha video atarım arkadaşlar, sevinirim. Hmm. Hemen şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Ee, burada aha, adam gördüm. O adamı almak istiyorum abi de nasıl alacağız ya? Aha, adam buraya geliyor. Bir dakika. Bir dakika dur. Taklacı. Buraya gel. Bir dakika, bir dakika. Yok, bu adamı alırız diye tahmin ediyorum ya. Hızlı bir şekilde jitter yaparsam, jitter yaparsam. Hmm. Ay, beni duydu. Beni duydu. O bu adam bu, tamam, bu adam benden arkadaşlar. Bu adamı hemen alalım arkadaşlar. Hmm, pantolonu ve pantolonu güzelmiş. Pantolonu benim set yapmaya yarar. Ama ben şuna bir şöyle bir Katniss çaktım. Güzel bir Katniss çaktım. Niye uğraşıyorum ki abi? Gidip ben böyle tak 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 niye uğraşıyorum ki? Katniss çakayım daha iyi değil mi? Ne var yani? Hop alalım şunları bu arada. Hop. Hop şunları yok bunu ama bunu bunları falan birleştirelim. Biliyorsunuz boş yer yapmasın kardeş. Aman onu atmayalım. Hop tamam bunlar tamam hadi neyse. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Kaç kişi kalmışız? Aa, yedi falan kişi kalmışız. altı kişi kalmışız işte. Niye sayıyorum ki zaten sağda yazıyor. Aman kodum tövbe. Neyse. Aç şunu. Hmm, oha. Şurada bir adam gördüm. Yanlış görmedim, doğru görmüşüm. Tamam bu adamı ben bu adamı alırım. Yayın falan göstermeyeyim, yayı olduğunu bilmesin. Bu adam suya çıkmasını bekleyeceğim. Bu adam buraya çıkmasını bekleyeceğim arkadaşlar, mecbur. Hop.
Hop, adam noob çıktı. Adam noob çıktı. Adam noob çıktı. Adam noob çıktı. Cat. Cat. İkinci Katniss mi geliyor? Katniss. Cat. Allah kahretsin. Cat. Cat. Katniss. Mükemmel bir Katniss daha geliyor arkadaşlar. Oo, hemen şu adamın itemlerini alalım arkadaşlar. Güzel bir Katniss'e falan atıyoruz ya. Bugün eğlencem, eğlencem yerinde arkadaşlar. Ben de neden bu kadar, neden bu kadar zevkli Katniss onu anlamadım ya. Güzel Katniss atıyorum ya. Vallahi ya. Hmm, hemen arkadaşlar şu pantolonla birleştirelim. Hmm. Um, tamamdır. Şunları ikiye koy. Bunu at. Bunları at abi ya. Bunlar ne işe yarayacak Allah aşkına. Allah aşkına. Katniss attım vallahi, eğlencem yeni geldi. İki Katniss bu bölüm için yeterli diye düşünüyorum. Allah'ın hakkı Allah'ın hakkı olduğu için de üç Katniss gelmez yani. Vallahi bilemem yani. Atabilirim yani. Hmm, bunlar da Allah'ım ok yapmamıza yarayacak biliyorsunuz. Hop. Oradan mı gördüm? Görmedim. Tamam neyse, ileri gidelim. Hmm, kaç kişi aldık? Dört kişi. İyi. Şuna abi şöyle çıkalım yukarı. Şunu da bir almak istiyorum. K S. K S ne yapayım? Birimi soktu. Psikopat. Şuna bir dakika. Bir dakika dur. Ya yok, bir çimen görmüşüm. Hop tamam. Onu almamız gerekiyor zaten ya. Bu map bana para etmiş ki Oo, dostum. Adam yalnız oltası varmış. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ciao my god fan. Çok güzel şekilde aldık arkadaşlar adamı ya. Bu eğlencem yerinde. Şunu alalım abi. Hop hop. At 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 hepsini. Oh yok, onu atma, at. Bunu nereye koysam, bunu koysam. Başka ne atsam? Um, bunu iki, bunu üçe, bunu da şunu at. Tamam. Diğerleri hepsi kalsın arkadaşlar. Kalabilir yani. Üç kişi kaldık arkadaşlar. Hmm, kaç? on dört seksen altı arkadaşlar. Oo, tamamdır. Şuradaki ee, hop. Şöyle bir deneme yapalım. Tamam arkadaşlar. Şu Golden Apple'ı yemek istemiyorum. <laughs> Az kalsın yiyecektik valla. Saklı olabilir de. Hop gidelim abi. Adam adam yok mu ya? Bu arada skin gözükmüyor çünkü disguise herhalde. Evet. Ortaya gelen yok mu ya?
Evet arkadaşlar, bu arada ben disguise'ım şu anda. Onu da söyleyeyim. Şu anda disguise'ım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lulo, Çivini, Fasopu. Vallahi hangi ad olduğunu bilmiyorum. Um, ama şu anda disguise'ım, onu biliyorum. Disguise oldum. Hangi ben ya? Neyse, önemli değil benim için. Benim için o önemli olan oyundur arkadaşlar. Ama şu anda disguise'ım arkadaşlar, unutmayın. Um, abi e, nerede ya? Aha. Adam gördük. Bu adamı iyi iyi alabiliriz inşallah. Hop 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 hop. Taklaya geldi. İşte bu. İşte bu. Adam öldü arkadaşlar. Çok pis öldü ya. Eğlenceli aldık ya. Eğlenceli aldık ya. Neyse. Ananı sikeyim. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Oğlum hayır. Mahmut, Mahmut. Mahmut hayır. Katniss mi geliyor? Katniss mi geliyor? Katniss mi geliyor? Cat! Katniss! Mükemmel bir oyun arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Um, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ınızı dört like istiyorum. Bu, bu, ya bu oyuna müzik koymayacağım. Arka müziği çünkü çok eğlenceli geçti. Öyle sanıyorum. Biraz kulaklığınızı kısın arkadaşlar. Çünkü bağırdım. Şunu doy doy etmek istiyorum arkadaşlar. Disguise oldum. Bir daha almam. Ee, abone ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, dört like gelirse sevinirim. Bye bye.